Finlandiya, Türkiye ve İsveç 28 Haziran'da ortak anlaşma yaptılar ve Türkiye bunların NATO'ya üyeliklerine izin verecek. Ama antlaşma metni ne oldu? İmzalandıktan sonra tartışılmaya başladı. Özellikle işte Finlandiya ve İsveç'te yani böyle bir antlaşmaya nasıl imza atılır diye medyada yazılar çıktı. Ondan sonra siyasiler belli bir açıklamalar yaptılar. Ama sonuçta ortada bir antlaşma var ve bu antlaşmaya ya da antlaşmada Türkiye istediğini almış masadan. Her ne kadar Türkiye'de özellikle işte yok şöyle oldu böyle oldu deseniz de arkadaşlar, Finlandiya'da yaşayan bir kişiyim ben. İşte İsveç'te takip ediyoruz buradan. Bu antlaşmada Türkiye istediğini almış. Bu İsveç ve Finlandiya'nın medyası şunu diyor: niye bu kadar diz çöktünüz Türkiye'nin önünde diye. Bunu gören siyasiler de ne yapıyorlar? Değişik demeçler veriyorlar. Ama en son ne gördük? Dün yani 3 Temmuz günü İsveç Başbakanı antlaşmaya %100 uyacağız diyor. Ne demek bu? Oradaki yazılanları neticesinde yani verilecekse Türkiye'ye vereceğiz bunları. Sadece vatandaşlarını vermesinde bir sorun olabilir. Diğer bakımdan teröristle işimiz yok diyor, terörizmde işimiz yok diyor, biz vereceğiz diyor. Şimdi İsveç Finlandiya'nın büyük abisidir. İsveç bir şey yapıyorsa Finlandiya'da ne yapar? Onu takip eder. Ama bu antlaşmada şu vardı. Finlandiya İsveç gibi söylemler yapmıyordu. Ne söylüyordu Finlandiya? Yani PKK terör örgütüdür diyor. Bizim ondan işimiz yok. Yani ne yapıyor? Bizden istekler de var. Bunları kanunlarımız ölçüsünde değerlendiriyoruz diyordu. Finlandiya'nın şu vardı. Finlandiya her an verdi verecek. Ama İsveç'te böyle imza atınca sonuçta ne oldu? Ortaya değişik bir antlaşma çıktı. Bu antlaşmaya ne yaptılar? FETÖ terör örgütünü de ilave ettiler. Ondan sonra YPG'yi ilave ettiler ve PKK da orada ve bu NATO'nun sitesinde yayımlandı. Ne yapıyor bu? NATO'yu da bir ölçüde bağlıyor artık. Şimdi ne yapıyor? İnternetten dinliyoruz işte Can Dündar işte kaçak Almanya'da. Ne yapıyor? İşte ya diyor Finlandiya Cumhurbaşkanı şöyle dedi de işte şu şöyle dedi bu böyle dedi. Yani Erdoğan işte Erdoğan'ın dediği gibi değil. Antlaşma öyle böyle değil. Ne oldu? Şahmatı kim yaptı? İsveç Başbakanı yaptı. Andersson ne diyor 3 Temmuz'da? Biz diyor antlaşmaya %100 uyacağız. Antlaşmaya %100 İsveç uyduğu zaman ne olacak? Finlandiya ve İsveç Türkiye'nin isteklerini yerine getirdiği zaman. Ondan sonra Türkiye bir fırsatını bulduğu zaman Almanya'ya ne yapacak? Diyecek bak şurada bir antlaşma var. İsveç'ten Finlandiya'dan yaptım. Bunlar buna uydular. Sen de şunu şunu şöyle yaparsan senin işini de şöyle yaparım. Bir işi düştüğü zaman Türkiye. Ne olacak o zaman? Can Dündar'ı koyacaklar, postalayacaklar Türkiye.
Evet. Bunun anlamı ne? Bu. Ama ne yapıyorlar? Yorumlar ortalığı biraz karıştıralım, biraz bulandıralım falan filan. Şimdi şunu da düşünmeniz lazım. Finlandiya'da Pekka Haavisto Dışişleri Bakanı. Yeşillerden partisinin başkanıydı seçime girerken. 20 milletvekili aldı parlamentoda. 200 kişilik parlamentoda. Onların en büyük rakibi de 16 milletvekili çıkaran Solda Birlik Partisi. Solda Birlik Partisi ne yaptı? 11 Haziran'daki kongresinde PKK'yı diyor Avrupa'nın terör listesinden çıkartın diye bildiri yayınladılar. Yani uğraş. Ondan sonra çıkarttılar, kürsüde birini konuşturdular 2 dakika falan kendi partilerinden. Ama ne olur sonradan sesini kesmek zorunda kaldılar sonunda. Niye? Terör örgütü propagandası yapıyor diye. Ondan sonra ne yapıyorlar? Gençlik kolları PKK'lılarla beraber meclisin önünde bayrak açılmasında aynı organizasyon içindeydiler. Böyle şeyler var. Ne yapıyor? Pekka Haavisto eğer Dışişleri Bakanı olmasaydı belki olaya farklı bakacaktı. Şu anda ne yapıyor? Seçmenine karşı bir şey söylemeleri lazım. Onun için bazı şeyler söyleyebilirler. Bunları da fazla görmeyiniz. Ama devletin yönetimi farklı. Diğer olay farklı. Türkiye'dekiler de böyle şeyleri alıp haber yapmamanız lazım fazla. Çünkü niye? Seçmenine bir demeç veriyorlar. Bu da normal. Ama o koltukta oturduğu zaman farklı. Finlandiya'da bunu 2015 yılında gördük. Irkçı Parti'den Dışişleri Bakanı var. Dışişleri Bakanı ne yaptı? Onun zamanında en fazla göçmen Finlandiya o zaman geldi. Devlet yönetmek farklı, diğer olaylar farklı. Dediğim gibi Yeşiller şu anda muhalefette olsaydılar ne yapacaklardı? Bu olayları farklı değerlendireceklerdi. Ama iktidarda bir de koltuk kimde? Dışişleri Bakanı koltuğu Pekka Haavisto'da. Diğer Solda Birlik Partisi'nde başkanı Milli Eğitim Bakanı ama çıkıp orada ne yapıyorlar? PKK'yı terör örgütü olmaktan çıkartmak için uğraşıyorlar. Finlandiya'da yani PKK destekçisi bir parti var. Bunları da biliniz böyle. Ama devletlerin uygulamaları farklıdır. Finlandiya Cumhurbaşkanı ne yapıyor? Hükümet ona yetki veriyor. Çünkü dış politikada Cumhurbaşkanı'nın önemi var. Farklı yani muhalefetteki partinin görüşünde bir Cumhurbaşkanı ne yapıyor? Ona yetki veriyor iktidar ve gidiyor Finlandiya adına antlaşmayı imzalıyorlar. Cumhurbaşkanı'nın da yine yapılan antlaşmada ne yapıyor? Onun aleyhine biraz bir şeyler söyler gibi oldu ama tam bir şey ondan çıkartmamanız lazım. Finlandiya'da ve İsveç'te bir kağıda imza atmışsanız ona uymak zorundasınız ve uyacaklardır. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da Perşembe günkü Yani 30 Haziran'daki basın toplantısında ne dedi Finli gazetecinin sorusuna? Dedi antlaşma yapılmış, buna uyarsanız her şey tamam olur ama uymazsanız bu bizim parlamentomuzdan geçmez. Ne yaptı? Fin medyasında hemen neler çıktı? Bizi yine tehdit etti diyor. Ama herkes neyi söylüyor? Ya diyor, bir antlaşma ortada var. Ona uyulması lazım. Ha bu arada bazı işte Türkiye medyasında olduğu gibi Finlandiya medyasında çok bilmişler var. İşte onlar da diyor nasıl imza atmış buna, nasıl Türkiye'nin elinde böyle eğilirsin, bunu meclise getirelim falan filan, meclisin onayı olmadan nasıl şey yapar? Arkadaşlar bunlar da sadece görüşler. Şu anda bir antlaşma ortada var ve buna İsveç ile Finlandiya öyle veya böyle uyacaklar ve sonuçta da Türkiye'nin dediği ne yapacak? Olacak. Önceki videomda ilk videomu yapmıştım. 28 Haziran biliyorsunuz gecesi bu çıktı ortaya. 29 Haziran'da ne dedim? Öyle bir antlaşma var ortadaki, oraya şöyle yazsalar yani, ya şu Yakup'a bizim bir tane İsveç'te Finlandiya'dan ada verseniz, bir tane de Gölkören'de ev, onu bile yazsanız onu bile imza atılacak bir antlaşma var burada. Türkiye ne yapmış? Büyük güç olarak bir masaya oturmuş ve o masadan istediğini almış. Bunu Can Dündar'a, Man Dündar'a, şunu bunu veya işte muhalefeti yapmamanız lazım. Can Dündar'ın derdi başka. Dediğim gibi İsveç'te Finlandiya verdik zaman onu da Almanya öyle veya böyle Türkiye bir şeyine getirip Almanya'dan alabilir. Veya Almanya vermese ne yapar? Özellikle bu Ukrayna konusunda çok daha değişik şeyler olacaktır. Orada da Türkiye kozunu kullanır. Şimdi Finlandiya'da yaşayan bir kişi olarak ne diyorum sizlere? Türkiye'de bu dış politikası konusunda birlik olmanız lazım. Finlandiya'da da aynı ne var? Birlik var. Muhalefet bu konuyu fazla şey yapmıyor. Sadece medyada çok bilmişler konuşuyorlar. Siyasilerin fazla bu konuda hükümetin aldığı, bu antlaşmada yapılan antlaşmadaki şeylere itirazı fazla yok. Sadece o Solda Birlik Partisi var. O da dediğim gibi iktidarda olmasına rağmen yaptığı şey PKK'yı terör örgütü olmaktan çıkartalım işte biraz. O da ne derdinde? Oy kapma birkaç tane derdinde. Onun da en büyük rakibi Yeşiller. Yeşiller de ne yapıyor? Bu olayda Dışişleri Bakanı onlarda olduğu için Dışişleri Bakanlığı çok değişik durumda ne yaptılar? Kaldılar. Evet. Finlandiya'da durum bu. İsveç'te de durum öyle. Sonuçta ne olacak? Türkiye'nin isteklerini %100 gerçekleştireceğiz diyor İsveç Başbakanı. Finlandiya da onları aynı şekilde takip edecektir. Burada fazla da ortamı germeye gerek yok. Hepinize Helsinki'de selamlar. Kalın sağlıcakla.